Galatasaray'da Muslera'nın e, penaltı kullanması ile ilgili olarak eleştirisini de dile getirirken şöyle söylüyor.
E, Haluk da karşıydı.
Şampiyonluk kutlayış biçimi sizin insani durumunuzu gösterir. Taraftarlar ayrıdır ama kulüp olarak yaptıklarınız sizi
Hadi ya, hadi ya.
Dur baba.
gösterir.
Buyur abi.
Evet. Yıl kaç?
Buyurun.
iki bin üç.
Porto'nun kalecisi.
iki bin üç abi.
Porto'nun kalecisi penaltı atıyor abi.
yedi sıfır biten bir
Teknik direktör kim?
Porto Varzim.
maç galiba.
Kaleci de Nuno Espirito Santos.
Şu anda
Teknik direktör kim biliyor musunuz?
Şu anda
Tümer Metin.
Nottingham Forest'ın teknik direktörü.
evet.
Kim biliyor musun? Mourinho. Jose Mourinho. Ya arkadaş sen bir kere yani dün ne yaptığını hatırlamıyorsun ya.
Bir kupa maçı altı sıfır, yedinci penaltıyı kalecine kullandırıyorsan aslında rakibe saygısızlıktır.
Tabii ayıp olan bu.
Dün iki sıfırda üçüncüyü atması için Muslera'nın Muslera'nın bir veda aslında.
on dört yıllık mazisi var adamın
Hikayesi var işin.
Veda hikayesi var.
abi.
Ne burada Kayserispor kalecisine, ne Kayserispor
Bu arada kaleciye sormuş.
Sormuş konuşmuş.
camiasına, ne
Adamın açıklaması var.
Kaleciyle konuşmuş.
futbolcuya, bir camiaya en ufak bir saygısızlık yok. Ama onun yaptığı saygısızlık altı sıfır kupa maçı ve öylesine sıradan bir takıma karşı yedinci golü kalecine attırıyorsun sen.
Bu arada bir de Ersin. Ersin bu arada bir ufak